Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber sarma yapmayı öğreneceğiz. Sarma yapmayanlar, bilmeyenler çok var. Ben de sarma yapmak istedim sizinle beraber. İlk önce pirinçimizden alacağız. Yaprağımızı böyle koyup pirinçimizden alacağız. Çok az alın arkadaşlar. Yaprağın şeyine göre, uzunluğuna göre şöyle koyuyorsunuz ortaya. Bir ortaya koyun. Sonra bu ortadan şöyle incecik yapın, incecik. Sonra ilk önce şöyle şunları da alayım. İlk önce şunu alıyorsunuz, şöyle koyuyorsunuz. Allah dur, olmadı. Şöyle yapın ya da. Sonra şunu şöyle düzleyin. Sonra getirin şöyle. Sonra şöyle getirin. Şöyle şöyle yapın. Olabildiğince sert yapın. Çok da sert yapmayın, yoksa şeyler dökülür. Bakın görmüş olduğunuz gibi durun. Heh, görmüş olduğunuz gibi sarmanız hazır. Bundan bayağı fazla yapmıştım ben. Buraya koyuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.